Merhaba arkadaşlar. Talep toplama süreci devam eden Netcad halka arzımız ve Akhan Un halka arzımız var. Özellikle son halka arzlarımızda gördüğümüz tavan serilerinden sonra Netcad halka arzında ben 1 milyon rakamını devireceğimizi tekrar tekrar buradan söyledim. Ve sanki daha fazlası bile gelebilir arkadaşlar. Biz de başvurumuzu gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Şu hap bilgileri sizlerle sık sık paylaştık. Bakın Akhan'ın da aynı şekilde paylaştık. Katılım endeksine uygun olmayarak bugün akşam 4, 5, 6'ya kadar başvurularınızı gerçekleştirebilirsiniz. Bence eğer şimdi yapmadıysanız hemen şimdi yapın arkadaşlar. 46 TL fiyattan Netcad halka arzına katılabilirsiniz. Fiyat istikrarından tutun da gelecek parayı nereden kullanacaklarına kadar birçok bilgiyi sizlerle paylaşmıştık. Kaç kişi katılıp kaç lot dağıtım olacak? Hani 1 milyon rakamı diye düşünürsek 24 lot 1104 TL yeterli olur dedik. Ben 1 milyonda devireceğimizi düşünüyorum. O yüzden ben de başvurumu şu şekilde gerçekleştirdim. İş Bankası ekran görüntüm burada arkadaşlar. Ve tekrar edeyim, dağıtım tarihi olarak da pazartesi görünüyor. Arkadaşlar 32 lot 1472 TL'lik ben başvurumu gerçekleştirdim Netcad yazılımda. Şimdi daha önce sizlerle paylaştığım gibi 2026'da gelen halka arzlarımızda özellikle Arfbio, Formül Plastik, 3 ay Mühendislik ve Netcad yazılım. Bunları ben elimden çıkartmamayı düşünüyorum. Ve buradan da tekrar edeyim, büyük bir ihtimal eşimin hesabında da Garanti Bankası'nda da Netcad yazılım halka arzına başvurumuzu yapacağız. İlk defa ben uzun zamandır yapmıyordum 2-3 hesaptan. Bugün ilk defa 2 hesaptan Netcad yazılım başvurumuzu da gerçekleştireceğiz. Ki bu hafta inanın bana o kadar çok kişi sordu ki Netcad nasıl olacak, kaç lot talep edelim diye. Yani yüz yüze şahsi olarak internetten ya da buradaki yorumlardan bahsetmiyorum. Netcad'i çok kişi önemsiyor. O yüzden şu saate kadar başvurunuzu yapmadıysanız saat 4'e kadar, 3'e kadar bazı bankalar bakın öğlen saatlerinde de kapatabiliyorlar. Bence hemen başvurunuzu gerçekleştirin arkadaşlar. Büyük bir ihtimal 1 milyon rakamını geçeceğiz. Kolay bir şekilde geçeceğiz özellikle Netcad'te. Her ne kadar katılım endeksine uygun olmasa da birçok kişi Netcad'i soruyor nasıl olacak diye. Akhan'ın başvurusunu da yaptım. Onu da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Yani son gelen halka arzlarımız için de Netcad gerçekten de çok popüler oldu. Umarız bunu dağıtımda da göreceğiz. Umarız bunu tavan serisinde de göreceğiz ve hissedeceğiz. Ne diyelim, şimdiden hayırlı olsun. Görüşürüz arkadaşlar.